Bir ses geliyor ya. Bu ses nereden geliyor? Allah Allah. Nil! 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 Nil yukarıdan bir ses geliyor. Nil! Nil anneciğim yukarıdan bir ses geliyor ya.
Ne?
Duydun mu sen de sesi?
Yo, ben piyano çalıyordum.
Nil bak yine geldi. Nil!
Evet, gene geldi.
Nil bu ses ne? Elimi tut.
Zil çalıyor.
Elimi tut Nil. Zil mi?
Zil çalıyor. Zil çaldı.
Zil mi çaldı?
Bak.
Hadi gel. Gel kapıyı açalım. Önden sen git. Önden sen git. Nil uzakta şeyden bak. Dürbünden bak. Zıpla. Zıpla çekirge.
Kimse yok.
Yok mu? Bekle. Bekle. Kapat anneciğim, bir şey mi var? Kapat.
Ne? <laughs> Anne birileri vardı.
Anneciğim ne oldu? Birileri mi var?
Evet.
Ay korkuyorum, ben mi açsam kapıyı?
Korkuyorum.
Dur açacağım.
Sen aç.
Dur.
Ben çocuğum, bana niye açtırıyorsun?
Ya ne bileyim ya, bir an şaşırdım.
Hadi.
Tamam dur açacağım, dur.
Hadi.
Nil anneciğim arkamda kal. Arkamda kal.
Tamam.
Nil bırak, arkamda kal.
Arkama geleceğim.
Dur dur açacağım. Eyvah. Dur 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 dur.
Git. Yo, bu ne?
Bir dakika.
Anne burada bir şey var.
Nil, Squid Game gelmiş.
Anne Squid Game gelmiş.
Ne istiyorsun bizden?
Ne istiyorsun?
Nil kapıya bak. Gir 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 gir. İstemiyoruz seni, git.
Bay bay.
Çabuk.
Huh.
Ne bize ne getirmiş ya bu?
Ne bileyim.
Allah Allah. Dur bir dakika, bekle bekle bekle. Şunu al. Şunu tut, bunun üstüne koyup açalım. Çabuk çabuk.
Of, ne alaka?
Tut tut. Çabuk çabuk çabuk.
Anne ben çok korkuyorum. Ya bize oyunlar oynatırsa?
Tehlikeli bir şey.
Geçen de gelmişti ya.
Ay kız sıkıştık. Tehlikeli bir şey getirmemiştir inşallah bize.
Ya silahlar getirmiş.
Yok artık. Hadi aç bakalım bize ne getirdi Squid Game. Açıyoruz. Yok artık. Gitmiş LCD'den bizim için alışveriş yapmış.
Deli.
Kulakların havada. Bakayım. Ay. Dur bir dakika, bir sıkacağım. Bir saniye.
Hayır. Sık.
Aa, bak kulağın havaya kalkıyor Nil.
Evet gördüm.
Tamam. Sana bir adet kulaklık getirmiş, hem de burada Kuromi resmi var. Çok güzel. Başka ne getirdi? Bir tanesini koyduk. Hadi bakalım de.
Bu kadar.
Ne? Bu kadar mı?
Şaka.
Ya Nil ya, ne şaka yapıyorsun? Bu ne?
Panduf.
Panduf mu getirmiş sana? Dur bakayım. Giysene. Tavşan içi de pembe.
Wow wow wow.
Wow wow wow. Kızım şuraya gelip giysene anneciğim, orayı da keselim.
Arkadaşlar.
Dur makas.
Arkadaşlar yok.
Senin makasın nerede?
Yukarıda.
Bakayım. Yürümeye çalış iplerini koparmadan. <laughs> <laughs> Kız ya, kopardın mı? Tamam, çok güzel pandufun. Başka bize ne getirdi? Acaba Squid Game başka bize ne getirdi? Ne çıkacak? Bize durduk yere niye hediye getirdi? Senin doğum günün mü? <gasps> Harika bir kemer.
Kemer. Şunu çıkartalım.
Çıkart. Ver, ben bir kemeri göstereyim. Bakar mısınız?
Dünyanın en güzel.
Muhteşem bir kemer. Nil, tut. Tut beline.
Arkadaşlar bakın burası kalpli.
Evet, kalpli üstelik ya. Ya keşke bana da getirseydi biraz büyüğünü.
Yoktur.
Yok mu?
Bakın böyle olacak.
Bakayım. Nil çok güzel. Şimdi başka ne getirdi acaba? Asıl başka ne getirdi?
Şaka yapmıyorum bu kadar.
Yok artık. Bu kadar az mı ya? Bize 3 tane hediye getirmiş ya.
Yeah.
Squid Game'in doğum gününe gitmeyeceğiz.
Aa, aa.
Telsiz. Nil aç, haberleşiriz seninle.
Çok güzel. Hayır.
Makas. Makas getir, koş mutfağa.
Yok ya. Sen getir. Ben niye tutuyorum?
Ya ben niye getiriyorum ya?
Bana ne?
Tamam, şimdi biz bunları birazdan açacağız ve senle pil dolu.
Dünyanın en güzel şey geliyor.
Diğer şeye bakalım.
Sence bu ne? Söyleme.
Bu ne ya? Ne bize ne getirmiş?
Ne olacak?
Boya mı? Bakayım bir resmine, bir dakika. Arkadaşlar.
Hadi gel şu kartı deneyelim, açalım.
Önce aç bakalım. Bize ne getirmiş? Ben de burada kendim gözüküyorum artık. Aynadan kendi kendimi çekiyorum. Aç, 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 aç. Uf, bu Squid Game'de keşke sana istediğin şeyleri... Sen sipariş falan mı verdin internetten?
Saçmalama.
Saçmalama ama. Ne çıktı?
Oyo.
Açıyoruz. Ne onlar? Pastel boyamış. Altındakini boya bence Nil. Aa, çok rengi çıkmıyor.
Ama şunun çıkıyordur belki.
Hadi. Evet, sarının çıkıyor. Ama şu şekillerini arkadaşlarına da göstereceğim. Ay bunlar at mı ya? Fil mi ne? Unicorn mu ne bunlar? Çok tatlı. Çok beğendim.
Çok güzel.
Tamam, başka ne getirmiş bize ne? Başka bir şey getirmiş mi? Bakacağım. Açıyorum. Fişini getirmiş ya bize. Nil. Telsizler açıyoruz ve hemen kullanıyoruz makas. Makas aramaya gidiyorum. Makas, makas, makas. Çabuk, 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 çabuk. Acil haberleşmemiz lazım.
Hadi konuşalım.
Telsizlerimizin pillerini taktık.
Sonunda.
Sonunda bu şekilde on off tuşu var.
Ben bunu alacağım.
Ver. Hangisi ne fark eder kızım? Bakın buradan ben de aşağıya doğru dur. Açtım. Şu anda açıldı ve Nil'le konuştum. Biraz git uzağa.
Nil, Nil sesim geliyor mu? Tamam.
Sesin çok iyi geliyor ama birazcık bağırarak konuş.
Evet. Senin de sesin çok güzel geliyor. Tamam.
Senin de sesin çok güzel geliyor.
Arkadaşlar artık biz Nil'le bu şekilde haberleşeceğiz. Anlaşıldı, tamam.
Bay bay canım, bay bay canım, bay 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 bay.
<laughs> Görüşürüz. Tamam, anlaşıldı.
Bay bay.
Ve konuşurken bakın burada bir tuşu var. Ona basarak konuşuyoruz. Sesim geliyor mu Nil?
Kapattım.
Nil, niye kapatıyorsun kızım?
Kapattım.
Ve kapatıyorum ben de. Bir dakika, bir dakika, bir ses geliyor Nil.
Geldi. Bakayım.
Kapat, kapat telsizleri. Telsizleri kapat. Yine bir ses geliyor Nil.
Ayrılsa bunlarla konuşalım ha.
Tamam Nil, burada dur. Eğer bir şey görürsem sana telsizimle hemen haber vereceğim. Ben hemen mutfağa gidiyorum. Nil, iyi bak kendine anneciğim.
Tamam anne.
Mutfakta kimse yok. Bir dakika, telsizimi açacağım. Alo alo, Nil beni duyuyor musun?
Anne ben bir şey gördüm, hemen gel.
Arkadaşlar Nil bir şey gördü, hemen ona doğru gitmek zorundayım.
Anne hadi gel, hadi gel.
Geliyorum, tamam. Tamam geliyorum. Nil, Nil ne gördün? Ne gördün?
Anne en son şuradaydı, arkamdaydı ama gitti.
Bakayım. Nil, bahçede birisi olabilir. Gel.
Hoş.
Gel kapıyı açıp bir daha bakalım. Ya yine bize kim geldi ya? Şöyle görünüyor mu bir şey?
Ben kapattım, tez koydum.
Dur telsizimi ben de kapatayım şöyle.
Ver.
Tut telsizimi. Bakıyorum.
Beni eve alın.
Anne.
Bu kim ya?
Çok kötü görünüyor.
Ya yine mi bu geldi kapımız?
Sen gel be.
Nil gir içeri gir.
Meraklı bebe.
Evet gir hadi. Geçti bile salonda Squid Game geldi gene.
Telsizler.
Telsizlerim, benim telsizim burada.
Benim telsizim yok.
Nerede?
Ne yapıyorsun mesela?
Heh, bravo. Biz senin eve niye bize geldin sen acaba?
Evet, niye bizim eve geldin?
Bize gelip hep dans ediyor Nil ya bu.
Evet, niye dans ediyorsun?
Squid Game'den sıkıldım artık.
Ben de.
Ya da bir dahaki sefere gelirken sana daha güzel şeyler getirsin.
Evet, bana daha güzel şeyler getir.
Yoksa ne olur? Bir daha ona kapıyı açmayız.
Evet, ona bakmayız.
Bence de. Telsiz istiyor musun?
İstiyorum.
Sana sormadım, Squid Game'e sordum ama hiç beni dinlemiyor ki dansında. Umrunda bile değiliz biz onun şu anda.
Ben senin dediğini hiç beğenmedim.
Evet, bir kere senin ödevin var mı bugün? Nil, ne yapıyorsun?
Ne? <laughs> Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun acaba?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Anne düşersin. Yapma öyle, düşersin.
Halı kaydı zaten.
Ya az kalsın.
Bu tokadan bir tane daha var.
Pıtı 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 ne var pıtı pıtı pıtıdan?
<laughs> Bu tokadan bir tane daha var, o arkadaşımda.
Acıktın mı Nil? Ben de acıktım. Ne yiyeceksin? Ne istiyorsun?
Otun makarna.
O halde ben şimdi Niloş'uma uzun makarna yapmaya gidiyorum. Nil arkadaşlarıyla oyun oynadı arkadaşlar. Oyun alanındaydı. Okuldan çıkınca ben onu oyun alanından aldım.
Anne bak nereye taktım.
He he he.
Bakın.
Şimdi Niloş'un makarna zamanı.
Ya anne göster.
F F F.
Yani scooter'ın süslenmiş mi oldu şimdi? Bu senin küçüklük scooter'ın Nil. Halen evimizde. Sen eşek kadar oldun.
Bakın.
Halen bebek scooter'ına biniyorsun. Evet. Küçücük kaldı o.
Ama sürmeyi çok
Ay, yok artık. Sakın. Sakın laptopuma dokunmuyorsun Nil.
dokunuyorum.
Bilgisayarım ama o benim. Laptopum değil ki. Ha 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 ha. O da benim bilgisayar kasam.
Laptop nerede?
Laptop. Söylemem yerini.
Ben biliyorum.
Nerede? Nerede? Söyle.
<laughs>
Bakayım. Evet. Buraya saklanmış.
Babam söyledi.
Arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar evimize başka kimler gelsin istiyorsanız lütfen aşağıya yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Başka videolarda görüşürüz. Ay saçım başım da darmadağınık olmuş Niloş'um.
Bunu sana hediye edeceğim.
Benim hediye edeceksin.
Hayır sana değil. Yani sana.
Ne yapıyorsun kızım?
Sana yani izleyenlerden sana.
Parmağım burnuna giriyordu.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.